Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rakamları öğreneceğiz.
Evet, rakamları öğreneceğiz. Arkadaşlar, Taha'nın günlüğüne hoş geldiniz. Taha sizlerle bugün rakamları yapacak, değil mi? Hangi rakamlarımız var bizim Taha aklında? Söyle bakalım, hangi rakamlar var?
Söylemek istemiyorum.
<laughs> Neden? Tamam, bu videoda öğreneceğiz ama, değil mi?
Ama
Arkadaşların da öğrenecek. Hadi bakalım. Peki şimdi araba al. Araba al. Önce bir arkadaş bak şimdi. Onu koy masaya. Bir. Ama arkadaşlarına baksın arabalarımız. Arabalarımız arkadaşlarına baksın. Bak şimdi bu bir. Evet. Sarı kamyonla iki. Şimdi kaç oldu? Üç. Şimdi kaç oldu? Dört. Değil mi? Şimdi 5, 6. Evet. Başka Taha? 7. 10 tane araba koy bakalım. 8, 9 ve 10. Şimdi başlayalım saymaya Taha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
1, 2,
Harikasın Taha. Alkış. Evet. O zaman sen 10'a kadar sayabiliyorsun.
Evet.
Şimdi arabaları, hayır, arabanı al bir. Arabanı al bir. Şimdi seninle bir oyun yapalım. Buradan arabaları büyük arabanın içine atarken sayalım. Tamam mı? Başla. 1.
1,
Önce at. 1. Şimdi 2.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Evet. 3. 4. 5. 6. 7.
8, 9, 10.
8. 9. 10. Harikasın Taha. Çak. 10'a kadar sayabiliyorsun, değil mi?
Evet.
Evet, güzel. Şimdi Taha, bizim sayılarımız var. Arkadaşlarımıza sürprizimiz var, değil mi?
Evet.
Sen de sürprize bakıyorsun, heyecanlanıyorsun. Bak, o Paşa da buradaymış.
Evet.
Taha Paşa sayıları biliyor mu? <laughs>
Tüylerin arasında kulakları var.
Paşa'nın tüylerinin arasında kulakları mı var?
Evet.
Evet, duyuyor bizi.
Hem de küçücük.
Küçücük. İnceledin mi?
Göremedim ama.
Evet. Paşa Taha'nın kuşu arkadaşlar, bakın. Bunlar boyalarımız.
Paşa, babacık, babacık.
<laughs> Babacık, babacık. Aha, sana cevap verdi.
Ne?
Bilmem. Cik cik yaptı.
Evet. Peki şimdi Taha. Taha, o zaman sayıları bir şöyle bir inceleyelim mi seninle?
Evet.
Evet. Göster bakalım arkadaşlarına. Bu sayı kaç? Kaldır şöyle.
1.
Bu kaç?
1.
Wow, 1. Evet, alayım onu. Bu 1. Peki. Peki Taha'cığım. Geliyor sıradaki. Hazır mısın?
Hı hı.
O zaman Taha bu kaç?
2.
Ama göster böyle ekrana arkadaşlarına. 2. Güzel, alalım. Peki. Şimdi Taha, sıradaki sayımız kaçmış?
Ha. 3.
3. Evet, göster arkadaşlarına.
3.
3'ü ters tuttun sanki. Çevir. Ters tuttun. Yok şöyle.
Böyle ters.
Hayır hayır. Aşağı doğru çevir. Heh. Heh. Şimdi 3. Evet. Alayım 3'ü de. Bunlarla bir sürprizimiz var.
Evet.
Evet. Şimdi kaç geliyor?
4.
Uuu, 4 geldi. Tut bakalım arkadaşlarına 4'ü. Güzel. Ver bakalım. Peki Taha.
Şuralarda da gözüküyor.
Evet. Peki Taha. Peki geliyor şimdi. Bu kaç Taha?
5.
5. Tut bakalım. Bu da 5. Peki alayım. Güzel. 5'ten sonra Taha kaç gelir biliyor musun? Biliyor musun? Bence bilirsin.
1. 9. 6.
6. Bak tut.
Bak, bak şöyle 9.
6. Evet, ters çevirince 9. Hayır, önce 6'yı göstereceksin. Heh.
6.
Heh. 6. Ver bakalım 6'yı.
9.
Güzel. <laughs> Evet, aferin sana. 9. 6 ve 9 oluyor ha. Allah Allah. Nasıl bir şeymiş ya. Peki sıradaki sayımız kaç?
7.
7. <laughs> Aferin sana. 7. Alayım. 7'yi de alalım. Peki Taha, sıradaki sayımız kaç olmalı? 7'den sonra kaç gelir?
8.
8 gelir. Aferin sana. Peki onu da göster arkadaşlarına. Evet arkadaşlar, bu da bizim rakamımız. Göster. 8. Güzel. Teşekkür ederiz Taha. Peki bakalım bunu bilecek misin? Sıradaki sayımız kaç? Tut bakalım.
8. 8.
8'den sonra kaç gelirmiş? 9.
9.
Göster bakalım 9'u. Oo, güzel. Evet, sıradaki rakamımızı alalım. Bekle Taha. Sıradaki rakamımızı alalım. Bu kaç Taha? 9'dan sonra kaç gelir?
9. 1.
Hayır. 10.
10.
Göster arkadaşlarına 10'u. Aferin sana. Tamamdır.
Evet Taha, şimdi sırada bir oyunumuz daha var.
Ha?
Heh, bu oyunumuz ne? Bana bir rakam söyle.
Bir.
Bir mi istiyorsun? Tamam. Sana bir verelim o zaman. Buyur. Göster arkadaşlarına bir rakamını. Evet, bir rakamı. Bir rakamını hangi renge boyamak istersin?
İki renk olabilir.
Ya bir tane renk olsun. Hangisine boyamak istersin?
Şunu.
Kırmızıya. Öyle mi?
Evet.
Kırmızıya mı?
Evet.
O renk hangi renk?
Kırmızı.
Tamam. Boya. Kırmızı renge boya. Sonra arkadaşlarımıza göster. Tamam mı?
Tamam. Bitti.
Evet Taha. Biri kaç, hangi renge boyadın biri? Kırmızıya mı boyadın bizim için?
Evet.
Evet. Bir rakamını kırmızıya boyadık. Alalım kırmızı biri. Peki bize bir tane araba göster. Bir tane. He? Bir tane araba göstermek ister misin? Şu şurada dursun.
Hı hı.
Dur bekle. Bir tane araba göster.
Şu en sevdiğim araba.
Tamam.
Truck.
Evet. Bu bir tane araba değil mi? Peki. Şimdi bir rakam daha söyle. O araba orada dursun.
İki.
İki rakamı mı istiyorsun? Peki. Al bakalım ikiyi. O zaman bizim için ikiyi hangi renge boyamak istersin?
Şu.
Hangisi? O siyah kalem. Onunla boyama. O boyama değil. Şuradan bir renk seç.
Evet.
Taha.
Şöyle yapayım.
Şuradan bir renk seç. Mavi. Bakalım mavi renge. Göster bize mavi rengi. Evet arkadaşlar, bu da mavi renkmiş. Hadi bakalım başla. Evet Taha. Bakalım ikiye. Göster bize ikiyi.
Şurası kaldı, göstereceğim.
Tamam. Mavi renk ikimizi göster bakalım bize. Bakalım. Evet. Bu rakamda 2. Peki masada 2 araba olsun. Ver 2'yi bize. Masada 2 araba olsun. Yap bakalım 2 araba. Şu an bir tane var.
Şu truck en sevdiğim.
Tamam. Koy o zaman 2 araba olsun. Şöyle yan yana koy. Son olarak bize bir rakam daha söyle Taha.
5.
5 mi olsun?
Evet.
O zaman senin için 5 rakamı geliyor. Al bakalım, göster arkadaşlarına 5'i.
5 rakamdı.
Evet. 5'i hangi renge boyamak istersin? Farklı bir renk bul bize. Hadi bakalım 5. 5 için farklı bir renk bul bize.
Buluyorum.
Yok, bu mavi. Onu yaptık. 2'yi mavi yaptık. 5'i hangi renk yapalım? Yeşil yapmak ister misin?
Ben o rengi sevmiyorum.
Yeşil yapmak ister misin? Veya kahverengi veya sarı.
Kahverengi olur.
Tamam, kahverengi var bir tane şurada. Al bakalım. Hadi bakalım, 5 rakamını da kahverengiye boyuyor Taha sizin için.
Nasıl?
Evet Taha. Bizim için 5 rakamını hangi renge boyamıştın? Kahverengine. Göster bakalım arkadaşlarına 5'i. Ters tutuyorsun. Çevir. Düz çevir. Evet, 5 rakamı.
Böyle 2 yap.
Peki. Taha, masamızda kaç arabamız var o zaman?
2.
O zaman 5 yap hadi say. 5 tane araba yap masada.
Bir tane daha lazım mı?
3. 3 oldu.
Bir tane daha lazım mı?
5 yapacağız işte. 3 oldu. Şöyle 4. Şöyle 5 tane.
5.
Evet. Peki Taha. Artık sen birden 10'a kadar sayabiliyorsun değil mi? He?
Aa, şu 3 renk.
Tamam. Birden 10'a kadar sayabiliyorsun değil mi artık? Evet. Başla. Başla bakalım. Son kez arkadaşlarına say. Birden sonra kaç gelir?
1, 2, 3, 4.
3. 4 gelir. 4'ten sonra tamam, yarım kaldı.
Yarım kaldı.
4'ten sonra kaç gelir?
1, 5, 6, 7,
5. Sonra? Sonra? Aferin sana. Sonra?
8, 9, 10.
Sonra? 10. Çak. Harikasın sen.
10.
Güçlü mü? Tamam. Çok güzel. Tebrik ederim seni. Evet, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin Taha?
Bye bye.
<laughs> Bye bye.
Goodbye.
Goodbye. Birden 10'a kadar saydığımıza göre görüşürüz Taha'nın günlüğünde tekrar.
Evet.